Eski solar şarj ünitem Çin malı Lextron ismiyle markalamışlar. Bunu 20 amperlikmiş. Bunu daha iyi, daha kaliteli olduğu söylenen Victron solar şarj ünitesiyle değiştireceğim. Önce İzmir'de gıda çarşısına uğradım, orada sordum. Fiyatlar biraz yüksek geldi ama oradaki arkadaşın sözü belirgin, böyle Çin malı cihazları sakın takmayın, verimliliği çok düşüktür, sık bozulur. Onun yerine mutlaka Victron takın. Victron bu işin Mercedes dedi. Neyse, oradan çıktım döndüm. Gemini'yi açtım, yapay zekayı. Evdeyken Gemini'ye sordum. Önce bunu gösterdim, fotoğrafını. Ardından bunu gösterdim. İnternetten bulduğum, satın almadan önce linkini verdim Gemini'ye. Diğerini beğenmedi. İşte tam da bu gerekiyor sana dedi. Victron bu işin Mercedes dedi. İlginç olan oydu. Gıda Çarşısı, İzmir Gıda Çarşısı'ndaki sözle Gemini'nin sözü birebir örtüşüyordu. Artık hangisi hangisinden öğrendiyse ilginç geldi. Neyse, şu an sökmüş durumdayım Lextron'u. Soldakiler benim şarj ünitemden, teknenin üstündeki güneş panelinden gelen kablolar. Bunlar da aküye giden kablolar. Güneş paneli çok büyük değil. Dolayısıyla bu kablolar yeterli. Önce ucunu hazırlamaya çalıştım ama oldukça tabii rutubet nedeniyle pas tutmuş bakır kablo. O pasın bir kısmını aldım. Hala üzerinde bir miktar olsa da verimliliği çok etkilemeyeceğini düşünüyorum. Harcamam oldukça düşük teknede. Dolayısıyla mevcut kablolarla devam edeceğim. Şimdi öncelikle yine Gemini'nin tavsiyesi, elektrikçi değilim. Gemini'nin tavsiyesi öncelikle akü kablosunu bağlayın şarj ünitesine. Bu şekilde bateri yazan bat kısaltmalı bölüme artı solda, bu şekilde belki daha rahat anlatırım. Artı solda ya da şu şekliyle artı solda eksi sağda şeklinde takmam gerekiyor. Buradaki bölüm çok derinlemesine gitmiyor. Kısa, yaklaşık 1 santimlik böyle herhalde hazne tanımışlar şansı. O yüzden biraz uçlarını kesmem gerekecek büyük ihtimal. Hatırladığım yanlış olabilir, bilmiyorum. Önce eksi bağlanır aküde, sonra artı bağlanır şeklindeydi. Bu şekilde deneyeyim, eksiden başlayayım. Ben biraz daha uzun bırakmışım 1 santime göre. Çıkış bölümünde birbirlerine dokunma ihtimali.
Şimdi yaklaşık 1 santimlik bölümü kalacak şekilde kesiyorum. Uçlardan fazla uzun kalmasın. Kontak, düz kontak yapmasın ikisi. Sanırım uzunluk yeterli olacak. Bu şekliyle bağlamam gerekiyor. Eksiden başladım. Şu yer çekimi nedeniyle kapanıyor ağızlar. Bu şekliyle bağlamak zorundayım. Bateri bölümüne püsküller dışarıya taşmasın diye en azından ilkinde özenli davranayım. En fazla temas etmesi beklenen bölüm belki bu. Sanırım sığmayacak. Biraz daha hazneyi açmam lazım ya da kabloyu daraltmam lazım. Aletler önemli. Biraz paslı aletler kullanıyorum. Teknenin içinde kalmış. Bunlar biraz çalışılması güç oluyor ve temiz işçilik açısından kötü açıkçası. Kablodan fazla miktarda dökülmesine izin vermeden maksimum kablo kalınlığını koruyarak ucunu biraz daha yüzeye hazırladım. Sokete. Bakalım şimdi ne olacak? Maalesef. Biraz daha genişletmem lazım ağzı. Kablo temasını sağlamak için önden bir miktar sıkıştırmıştım. Ama açmam gerekecek bariz bir şekilde. Sanırım yeterli derinlikte. Arada kalan bir kablo bu. Diğer uçlara temas etmesi en fazla ihtimali olan, o yüzden özeniyorum. Ama tabii benim özenim bu kadar. Elden gelen kadar. Sanırım taşan herhangi bir saçak yok. Bu kontrol çok önemli. Üçüncü 3 dakika biraz uzun sürdü belki işim ama özendim.
Akü kablolarını bağladım. Şimdi Victron'un <clears throat> aplikasyonunu açmam lazım. Bulduk. Anında ışık yanarken bağlanmaya çalıştım. 6 tane sıfırmış söyledikleri. Cihaza ilk kez bağlanıyorum. Bir kod varmış herhalde ama bilemedim. Tekrar sıfırı deniyorum. Bir kodumuz var mı? Pin. Görüyorum. Daha yakından bakmam lazım. Sistem sağlıklı işliyor görünüyor. O yüzden montajı tamamlıyorum. 32 volta yakın 4 amperlik bir güneş var. Daha önce iki kez daha değişiklik yapmıştım. Çin malı cihazlarla devam ediyordum. Üçüncü Çin malı cihazımda artık voltajı doğru göstermemeye başladığında mecburen dördüncü montaj, inşallah bu kez 5 yıl garantili bu ürünle olumlu sonuçlar gelir. Son olarak sintine pompamı ana girişe yük olarak bağlıyorum ben. İki sintine pompasından bir tanesi. Ne kadar enerji çekiyor en azından onu tahlil etmek buradan daha kolay. O yüzden aküye giriş yapmadım. Direkt buraya giriş yaptım. Onun dışındaki tüm çıkışlar buradaki akü ünitesinden çıkıyor, tekneye dağılıyor. Ama bu özel, ne olur ne olmaz kısmı. Load'u buraya takacağım. Bu kadar.